Levha tektonizması nasıl oluştuğunu gösterecek bize iç kuvvetlerin. Levha tektonizması ile başlıyoruz. Levha tektonizması dediğimizde aslında biz yer şekillerinin iç kuvvetlerinin nasıl oluştuğunu da görmüş olacağız. Dünya büyük bir patlama sonucunda oluştuğu ve dışındaki kabuk kısmı hızlıca soğuduğu için, yani bizim üzerinde yaşadığımız yer kabuğu, litosfer hızlı bir şekilde soğuduğu için tek bir parça değil, levhalar halindedir. Her bir levha aslında bugün bizim kıtalarımız gibi de düşünebilirsiniz, okyanus tabanlarımız gibi de düşünebilirsiniz. Her bir levha birbirinden bağımsız ve farklı özelliklere sahip. Altında manto katmanı. Manto katmanının özelliği neydi? Magma bulunmasıydı. Magma plazma yapısından dolayı akışkan yapıya sahip ve yüksek sıcaklık, 2000 santigrat derecelerden bahsediyoruz. Ve bu da kaynama, yani konveksiyonel hareketliliği oluşturuyor. Konveksiyonel akımlar ne yapıyor? Hareketliliği sağlıyor. Bunun sonucunda bu akımlarla üstteki levhalar birbirine yakınlaşabildiği gibi birbirinden uzaklaşan bölümlerden oluşuyor. Yani kırılıp parçalanmalar ya da sıkışıp yükselmeler gerçekleşiyor. Dağlar, sıra dağlar, volkanik alanlar, okyanus tabanları, yeni okyanus alanları oluşuyor bu şekilde. Ve bunların oluşumu sırasında sürekli depremler oluşuyor. Bu olaya levha tektonizması diyoruz. Şimdi biz iç kuvvetleri görmeden önce geçmişte nasıl levha hareketleri olduğunu incelemek için jeolojik devirleri inceliyoruz. Jeolojik devirler insanın ortaya çıktığı dönemi kapsar. İnsan ortaya çıkana kadar süreyi içine alır. İnsan ortaya çıktıktan sonra biz bunu tarihe devrediyoruz ve tarih çağları olarak tarihte görüyorsunuz zaten. Burada bahsettiğimiz insandan önceki dönem. İlk dönemimiz Prekambriyen dönem. Prekambriyen dönem ilkel zaman olarak adlandırılır. Yani dünyanın ilk oluşumundan ilk canlının ortaya çıktığı süreci alıyor. Tek hücreli canlıların ortaya çıktığı dönemi kapsar Prekambriyen dönem. Bu dönemde tek hücreli canlıların oluşması bizim için en önemli özelliktir. Bu yüzden bu dönemi düşünürken ilk bu aklımıza gelecek. Nedir bu tek hücreli canlılar? Alg türleri, yani su yosunları dediğimiz tek hücreli canlılardır. Daha sonraki dönemimiz Paleozoik dönem. Yani birinci jeolojik zaman. Eskiden Türkçe isimleriyle soruluyordu. Artık Latince isimleri kullanılıyor. O yüzden Latince isimlerini de mutlaka öğrenelim. Paleozoik dönemde tek bir kıta var dünyada. Ve bu tek bir kıta dediğimiz kıtaya Pangea adı veriliyor. Pangea kıtası bulunuyor. Tek bir parça, küçük bir kıta. Okyanuslar çok daha geniş bir yer kaplıyor. Bu dönemde yavaş yavaş magma hareketliliğe geçiyor ve Kaledoniyen ve Hersinyen kıvrımları yani dağlar oluşuyor. Günümüzün en eski dağlarıdır Kaledoniyen ve Hersinyen kıvrımları. Bu dağlar bugünkü İskandinav dağlarını, bunun dışında Appalaş dağlarını, Ural dağlarını oluşturur. Bu dönemde Türkiye'ye gelelim. İkisini bir vermek istiyorum. Türkiye'yi ayırmayacağım. Zonguldak çevresi. Zonguldak çevresi var bu dönemde. Zonguldak çevresinde bulunan bir karasal alanımız var. Türkiye'nin geri kalanı yok, sular altında. Bu Zonguldak çevresinin o dönemden kalma olduğunu nereden anlıyoruz? Bu dönemden kalan kömürün bulunmasından. Zonguldak çevresinde kömür oluştu. Yani bu dönemin göstergesi taş kömürüdür arkadaşlar. Taş kömürü varsa bir yerde diyoruz ki o zaman birinci jeolojik zamandandır bu arazi. Şimdi taş kömürü nasıl oluşur? Bitki kalıntılarının karbonlaşmasıyla oluşur. O zaman bu dönemde ılıman bir iklim var ve yağışlarla birlikte bitki yoğunluğu çok fazla ki bugüne taş kömürü kalmıştır diyoruz. Geliyoruz diğer zamanımıza, Mezozoik dönem. Mezozoik dönem ikinci jeolojik zaman olarak adlandırılıyor. İkinci jeolojik zaman çok sakin bir dönem dünya için. Yani çok fazla deprem, kıta hareketi olmuyor. O yüzden bu döneme birikim ve tortullanma dönemi diyoruz. Birikimin olduğu, sedimenter birikimlerin olduğu, tortulların üst üste biriktiği bir dönem. Bu dönemin bir diğer canlılar için önemli özelliği dinozorların yaşadığı dönem. Bu dönemin başından sonuna kadar dinozorlar yaşamıştır diyoruz. Geliyoruz diğer bir dönemimize. Senozoik.
dönem. Yani 3. jeolojik zaman. 3. jeolojik zaman çok önemli bir dönem dünya için. Çünkü hareketlilik, birikimle birlikte epirojenik hareketlilik başlamış. Birikim kıtaların ağırlaşmasına neden olmuş. Bu ağırlaşmayla birlikte tektonik hareketler başlamış ve Alp Himalaya kıvrım dağları oluşmuş. Alp Himalaya kıvrımları bu dönemde oluştu diyoruz. Alp Himalaya kıvrımlarını neler oluşturuyordu? İşte Kayalık Dağları, Ant Dağları, Alp Dağları, Atlas Dağları ve Himalaya Dağları oluşturuyordu. Bu dönemin bir diğer özelliği Atlas ve Hint okyanusları oluştu. Yani kıtalar ayrılıyor, ayrıldıkça okyanuslar oluşuyor. Atlas ve Hint okyanusu bu dönemde oluştu. Hemen şöyle, burada birinci jeolojik zamanda tek kıtaydık. Burada okyanuslar oluşmaya başladı. İkinci jeolojik zamanda da aslında kuzey ve güney yarımkürede, kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede iki kıta vardı. Yani aslında kıtalar ayrılmaya ikinci jeolojik zamanda başlamıştır. İki kıta şeklinde, ortada Tetis Denizi. Sonra üçüncü jeolojik zamanda bugünkü görünümümüze uygun bir hale gelmesi için Atlas Hint Okyanusları gibi ayrımlar başladı diyoruz. Bu dönemde bir diğer özellik. Bu dönemdeki araziyi biz nereden biliyoruz? Alp Himalaya kıvrımları olduğu için yüksek dağlar var. Jeolojik hareketlilik, tektonik hareketlilik çok fazla olduğu için depremler, volkanik faaliyetler çok fazlaysa yeni oluşumludur. 3. jeolojik zamanda oluşmuştur diyoruz. Bir de arazide petrol, linyit, kömürün genç hali, tuz yatakları varsa o zaman yine genç oluşumludur. 3. jeolojik zamanda oluşmuştur diyoruz. Türkiye'de bu dönemde oluştu. Bu yüzden Türkiye'de deprem riski fazla, volkanik arazi fazla, Türkiye'de petrol, linyit, tuz yatakları bulunur diyebiliriz. Bu dönemin özelliklerini gösteriyor. Son dönemimize geliyoruz. Kuaterner dönemi.
Yani dördüncü jeolojik zaman. Dördüncü jeolojik zamanda şöyle bir özellik var. Volkanik faaliyetler başlar. Ama 3'ün sonunda zaten volkanlar aktif hale gelmeye başlamıştı. Hareketlilik çok fazlaydı. 4'te ise volkanik dağlar tamamen oluşuyor. Yani 3'te başlayan faaliyetler 4'te dağların oluşmasına ve tamamlanmasına neden oluyor. Geliyoruz diğer özelliklerine. 4. jeolojik zamanın en önemli özelliği iklim değişiklikleri. Yani buzul çağları. Buzul çağları yaşanmıştır. Dünyada 4 büyük buzul çağı yaşanır. 4 büyük buzul çağı Kuaterner döneminde yaşanır. Yani bir ısınma dönemi, bir soğuma dönemi, ısınma dönemi, soğuma dönemi şeklinde düzenli bir değişiklik vardır. Peki günümüz bu değişikliğe uygun bir ısınmaya mı sahiptir dersek aslında evet öyleydi. Fakat insanın etkisiyle fosil yakıtlarının aşırı kullanımı, özellikle de ulaşımdaki fosil yakıtlarının kullanımı bu ısıyı çok fazla artırdı. Bu yüzden de küresel iklim değişikliği evet zaten var ama biz bu değişimi çok büyük bir hızla artırdık. Buzul çağına geçmemiz gereken dönemdeyiz ama maalesef buzul çağına geçemediğimiz dönemdeyiz aynı zamanda bu gibi değişiklikler nedeniyle. Geliyoruz bir diğer özelliğe. Akdeniz'de Egeit Karası dediğimiz bugünkü Ege Denizi'nin bulunduğu yer. Egeit Karası çöktü. Akdeniz'in suları bugünkü Ege Denizi dediğimiz alana ilerledi. Ege Denizi'nin oluşmasıyla birlikte bugünkü İstanbul ve Çanakkale boğazlarının bulunduğu yerler eski akarsu vadileriydi. Sular, Akdeniz suları buraya ilerledi ve bunu akarsu vadileri, boğazları oluşturdu. İstanbul, Çanakkale boğazları oluşunca şöyle düşünün. Burası Çanakkale ve İstanbul boğazlarının olduğu alanlar olarak düşünürsek akarsu vadileri boğazlara dönüştü. Aradaki ova Marmara Denizi'ne dönüştü. Şimdi düşünün, Ege Denizi oluştu buradaki kara çökünce. Akdeniz suları ne yaptı? Ege sularına, yani Egeit Karası'nın olduğu yeri doldurdu. Çanakkale Boğazı'na girdi. Marmara Ovası'nı doldurdu. İstanbul Boğazı'na girdi. Burada büyük bir göl vardı. Karadeniz dediğimiz bir göl. Bu göl tatlı suydu. Şu anda bu göle tuzlu su akışı başladı.
Tuzlu suya dönüşen Karadeniz neye uğrayacak? Burası Karadeniz olarak düşünün. Tatlı sudan tuzlu suya dönüşüyor. İçindeki tatlı su balıklarının hepsi öldü ve tabanda çürümeye başladı. Tabandaki bütün oksijeni tükettiler bu çürüme sırasında, çıkardıkları gazlar da ayrı bir etkiye neden oldu. Fakat biz şunu biliyoruz. Suyun güneş ışınlarıyla temas eden üst yüzeyinde yaklaşık 300 metre civarında güneş ışınlarıyla birlikte suyun fotolizi sayesinde tekrar oksijen üretimi sağlanır. Ama derinde oksijensiz bir su kütlesi var. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz ise burada bir sürü canlı fosili var. Fosiller, hayvan kalıntıları fosilleştiği ve karbonlaştığı zaman ne oluşur? Petrol. Yani Karadeniz'in tabanında bugün petrol oluştu. Karadeniz'e giren tuzlu su burayı bir denize dönüştürdü. Göl oluşumunu tamamlamış oldu diyoruz. Bu da bir diğer özelliğimiz. Özellikle Türkiye için çok önemli bir özelliktir. Egeit karasının bu şekilde çökmesi diyoruz. Ve son olarak yaşam, daha doğrusu yaşam da demeyelim, kültür. Yani insanların ortaya çıkmasıyla kültürler, kültürel davranışlar ortaya çıkmaya başladı. İnsanın ortaya çıkması bizim için Kuaterner dönemini bitiriyor ve biz bugüne geliyoruz. Bugünle ilgili şu anda dediğim gibi tarihsel süreçte devam ediyoruz.